PKK silah bırakır mı ya? PKK niye silah bıraksın ya? Hayır, bıraksa tabii bir hayır bu ama asla silah bırakmaz. Bütün yöneticileri bunu ısrarla söylüyor. Çünkü o zaman HDP de yok olur, PKK da yok olur. Bir terör örgütü kendi amacına ulaşmadıktan sonra terörü bırakmaz. Türkiye'ye dayattıkları iddialar var, talepler var. Bunlar oluşursa kısmen vazgeçebilir. Ama bunlar oluşmadıktan sonra vazgeçmez. Bizim yöneticilerimiz bizi pasifize etmeye çalışıyorlar. Bazıları. Sürekli PKK propagandası yapıyor. İşte subayınızı şehit ettiler, askerinizi şehit ettiler. Biz de dağı taşı bombalıyoruz. Milyarlarca lira o bombaların değeri. Boş araziye PKK'ya bomba attık değil mi? Bomba atıyorlar. Gidip tepelerine atsınlar demiyorum. Ama ilimle, irfanla bir çalışma yok. Milli gençlik çalışması yok. Milli şuur dersi verilmiyor. Halbuki milli eğitimde milli şuur dersi olması lazım. Gençler eğitilmesi lazım. PKK'nın hepsi komünist milli şuur anlamında eğitiliyor. Ama bizim kendi manevi varlığımızı savunacak şekilde milli şuur verilmiyor. Onlara komünist şuur veriliyor. Allahsız kitapsız şuur veriliyor ve bunun uzun eğitimini veriyorlar. Türkiye'de böyle bir eğitim yok. Burada Darwinist eğitim var. İşte senin atan mikroptu, senin atan solucandı. Gençlere bu öğretiliyor. Bir tane teröristin, PKK'lı teröristin zarar gördüğüne dair haber yok. Ama bizim subaylarımız habire şehit ediliyor. Ben ölüm haberleri gelsin demiyorum. Ama bak bir tane PKK'lının öldürüldüğüne dair haber yok. Orayı bombaladık, burayı bombaladık. Adamlar her yeri duruyor. Cayır cayır faaliyet halindeler. Ancak IŞİD'in mevzilerin vurulması için bizim havaalanlarımız açılmış. Biz diyor YPG'ye yardım edeceğiz diyor açıkça Amerika. Bizim yöneticilerimiz de çıtı çıkmıyor, hiçbir şey demiyorlar. Ya YPG, PKK terör örgütüdür. Aynısıdır, siz bunlara nasıl yardım edersiniz demiyorlar. Akıl almaz bir sessizlik, akıl almaz bir çekingenlik var. Kim yakayı kaptırdı anlayamıyorum. Ya yakayı kaptırsam bile gelsin seni adam vursun ya en fazla. Seni en fazla öldürür, şeyi de vursun. Ya bu kadar çekinmeye ne var kardeşim ya? Ne var yani? Gelsin seni adam vursun, vuracaksa şehit olursun. Ya bu kadar çekilecek ne var ya? Şu an PKK bütün azgınlığıyla ayakta. Yani PKK'ya karşı operasyon diyorum ama zahiren çok göstermelik bir operasyon gibi görünüyor.